Anlatımıyla karşınızdayım. Bu, de, bu derste Atatürk ilkelerinden bahsedeceğim ve Atatürk ilkeleriyle ilgili inkılaplardan bahsedeceğiz. Atatürk İlkeleri, Atatürk tarafından oluşturulan Mustafa Kemal Atatürk'ün e, muasır medeniyetler seviyesi olarak adlandırdığı çağdaş uygarlık seviyesinin üstüne çıkartmak amacıyla e, ortaya koyduğu ilkelere Atatürk İlkeleri denir. Ve Atatürk İlkeleri aynı zamanda e, Atatürk'ün e, Türkiye Cumhuriyeti'ni modern bir devlet oluşturması anlamında ilkelerle birlikte inkılapları da ortaya çıkartıyor. Bir bütün olarak ortaya çıkmış bir e, fikir akımından bahsediyoruz. Atatürk İlkeleri dediğimiz zaman böyle bir fikirden bahsedebiliriz. Şimdi bu ilkeleri ve özellikleri tablo üzerinde inceleyelim. E, Cumhuriyetçilikten bahsedeyim öncelikle. Cumhuriyetçilik nedir? Cumhuriyet, e, cumhuriyetçilik, e, cumhuriyet yönetimini benimsemek demek. Cumhuriyet nedir? Önce cumhur kelimesinden bahsedelim. Cumhur halk demek. Cumhura ait yönetim biçimi, halka ait yönetim biçimi demektir. Egemenliğin, yani söz söyleme, karar verme, devleti yönetme yetkisinin bir zümreye değil millete ait olmasıdır. Bununla ilgili anahtar kavramlar, şifre kelimeler kaynaklarda farklı farklı şekilde geçer. Ee, anahtar kavramlar, şifre kelimeler, şifre kelimeler bizim için çok önemli. Özellikle soruyu çözerken bunlar bizim gerçekten soruyu çözmemizde, soruyu açmamızda, anlamamızda e, etkili oluyor. E, Cumhuriyetçilikle ilgili olan anahtar kelimemiz milli egemenlik, milli irade, çok partili seçim, seçme seçilme hakkı, demokrasi, meclis, bunları ekleyebiliriz. Cumhuriyetçilik deyince aklımıza yönetim gelecek arkadaşlar. Yönetimle ilgili olacak. Ve bu şekilde yaptığımız zaman eğer yönetimle ilgili soruların çoğunluğu cumhuriyetçilikle ilgilidir. Meclisin açılması, saltanatın kaldırılması, cumhuriyetin ilanı, halifeliğin kaldırılması. Buna bir çarpı koyalım. Halifeliğin kaldırılması öncelikli olarak e, laiklikle ilgilidir. Ama dolaylı yoldan da halifeliğin kaldırılması cumhuriyetçilikle ilgilidir. Çok partili rejim denemeleri, kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi cumhuriyetçilikle ilgilidir diyoruz. Milliyetçiliğe baktığımızda ise önce millet kavramından bahsedelim. Millet, geçmişte beraber yaşamış, şimdi ve gelecekte de bir arada yaşama inancı, isteği ve kararında olan insan toplumuna millet denir. Millet dediğimiz zaman bu aklımıza gelecek. Ee, bir araya gelen fikir birliği, amaç birliği, istek birliği olacak. Milliyetçilik ise kişinin üyesi olduğu milleti sevme, onunla gurur duymasıdır. Ee, milliyetçilikte şu çok önemlidir.
Irk üstünlüğü yoktur. Irkçılık yoktur. Tam tersine birleştiricidir. Çünkü insanları ne yapmaz? Ayırt etmez. Milliyetçilik de halka hizmet esas alındığı için halkçılığın da bir parçasıdır. Bununla ilgili anahtar kelimelerimiz nelermiş? Milli bağımsızlık, milli benlik, milli bilinç, ortak dil, ortak tarih, vatan sevgisi, ülkü birliği, milli eğitim, milli kültür. Burada dikkat etmemiz gereken bununla ilgili en çok ırk kavramı ve din kavramı. Bakın bu ikisi de yok. Ir, e, milliyetçilikte, Atatürk milliyetçiliğinde ırkçılık ve din e, birliği yoktur. Buna çok dikkat edeceğiz. En çok sorularda zaten bununla ilgili geliyor. Bununla ilgili yapılan inkılaplara baktığımızda İstiklal Marşı'nın kabulü, Kabotaj Kanunu'nun kabulü, Kabotaj Kanunu ileriden anlatacağız. Denizcilik Kanunu demek. Yabancı işletmelerin satın alınması, Türk Tarih Kurumu'nun kurulması, Türk Dil Kurumu'nun kurulması, İzmir İktisat Kongresi, kapitülasyonların kaldırılması. Bunlar e, milliyetçilikle ilgili. Buna şey de ekleyebiliriz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması. Niye? Birlik beraberliği sağladığından dolayı, ama çoğunlukla neyle ilgilidir? E, Cumhuriyetçilikle ilgilidir. Halkçılığa baktığımızda ise halkçılık da bizim asıl sürekli sorularda karşımıza gelen kelime eşitlik. Vatan, bütün vatandaşların yasalar önünde eşit olması. Devlet imkanlarından eşit olarak faydalanmaya halkçılık diyoruz. Burada temel olarak eşitlik var. Ayrıcalıkları kaldırması, eşitliği sağladığı için, adalet barışı sağladığı için halkçılıkla ilgilidir. Ve sosyal devlet, bu da yine sorularda karşımıza çıkıyor. Sosyal devlet e, vatandaşlarının e, eşit hizmet alabilmesi demektir sosyal hizmet. İşte çocuk esirgeme kurumlarının, e, ondan sonra e, yaşlılar yurdunun, güçsüzler yurdunun açılması ya da işte okullarda açılan e, yetiştirme kurslarının olması ya da yeşil kart imkanının olması, bunların hepsi sosyal devlet imkanıdır. Dedik biraz önce anahtar kelimemiz, en temeli anahtar kelime eşitliktir. Toplumsal dayanışma, halka hizmet, sosyal devlet, sosyal adalet, bunlar yine halkçılıkla ilgilidir. Türk Medeni Kanunu'nun kabulü halkçılıkla ilgilidir. Soyadı kanunu ayrıcalıkları kaldırdığı için yine e, halkçılıkla ilgilidir. Türk Medeni Kanunu Türk kadınını sosyal ve e, hukuk anlamında eşitlediği için halkçılıkla ilgilidir. Kadınlara seçme seçilme hakkı, bakın biraz önce kadınlara seçme seçilme hakkı Cumhuriyetçilikte de bahsetmiştik. Eğer devlet yönetimiyle ilgiliyse cumhuriyetçilik. Ama eşitlikten bahsediyorsa verilen metinde o zaman halkçılık diyeceğiz. Buna çok dikkat edeceğiz. Aşar vergisinin kaldırılması. Vergi deyince hemen aklımıza devletçilik, ekonomi gelmesin. Burada ayrımcılık vardı, aşar vergisi. Ekstra alınan bir vergiydi. Bunun kaldırılması yine halkçılıkla ilgilidir. Ayrıcalıkları belirten kıyafet ve unvanların kaldırılması, soyadı kanunu gibi bunların yine halkçılıkla ilgilidir. Saltanatın kaldırılması öncelikli olarak cumhuriyetçilikle ilgilidir.
Ama bir kişinin yönetimi elinden alındığı için halkçılıkla ilgilidir. Niye? Eşitliği sağladığından dolayı. Bunlara çok dikkat edeceğiz. Yani verilen metindeki anahtar kelimeler bizim için çok önemli. Eğer bir paragraf verilir, paragrafta eğer işte saltanatın kaldırılmasını eğer eşitlik yoluyla anlatıyorsa, halk hizmet yoluyla anlatıyorsa, işte bir kişinin egemenliğini ortadan kaldırdığından bahsediyorsa o zaman halkçılık diyeceğiz. Bu yüzden çok önemli. Devletçilik ilkesine baktığımızda ise devletçilik özel sektörün yetersiz kaldığı durumlarda yatırımların devlet tarafından yapılmasını öngören ilke devletçiliktedir. Yatırımların devlet tarafından yapılması. Aslında böyle bir şey normal bir devlette olmaz ama devletçilik, devletçilik ilkesi zorunluluktandır ortaya çıkıyor. Niye zorunluluktan ortaya çıkıyor? Bunun iki tane sebebi var arkadaşlar. Birincisi uluslararası sebep, ikincisi ulusal sebep. Birincisi bin dokuz yüz yirmi dokuzda Amerika'da e, ekonomik kriz çekiyor. Kriz çıkıyor. Amerika'daki ekonomik kriz Avrupa'yı etkiliyor. Avrupa ile ticaret yapan Türkiye'yi etkiliyor. İşte bu yüzden devlet kendisi yatırım yapmak zorunda kalıyor. Bu birinci sebep, uluslararası sebep. İkinci sebep, ulusal sebep ise bin dokuz yüz yirmilerden bahsediyor. bin dokuz yüz otuzlardan bahsediyor. Cumhuriyet kurulalı henüz daha yedi yıl olmuş. beş yıl olmuş, yedi yıl olmuş. O yüzden zengin insan yok doğru düzgün. Ama ne yapması lazım? Acilen yatırım yapılması lazım. Fabrikalar açılması lazım. İşte bunu kim sağlayacak? Bunu devlet sağlayacak. Ve burada bakın önemli bir şey var. Yine sorularda karşımıza çıkıyor. Devletçilikte özel girişim engellenemez. Ancak devlet ekonomiye müdahale etmeyi görevler arasında görür. Yani o da neden kaynaklanıyor? E, aşırı e, bir e, tekelleşmeyi engellemek için devlet müdahale edebilir. Ama özel girişim kesinlikle engelleyemiyor. Tam tersine bunu özel sektör bazı şeyleri yapsın diye yatırım e, amaçları da ortaya çıkartıyor. Bak, şimdi bakalım anahtar kelimelerimiz nelermiş? Ekonomi, yatırım, devlet bankaları, fabrikalar, hastane yatırımı, okul hastane yatırımı, sosyal adalet. Bakın sosyal adalet aynı zamanda neyle ilgiliydi? Halkçılıkla ilgiliydi. Ama buna para verecekse eğer devletçilikle ilgili oluyor. Tamam, buna dikkat edeceğiz. Eşitliği sağlıyorsa, halkçılık yatırım yapıyorsa devletçilik diyeceğiz. Özel sektörün desteklenmesi, teşviki sanayi kanunun çıkarılması, sanayi teşvik edecek, İş Bankası'nın kurulması, Etibank'ın kurulması, bu Etibank e, maden işletmeleriyle ilgili, Sümer Bank'ın kurulması, bu da kumaş ve diğer ürünlerin üretilmesi, Karabük Demir Çelik Fabrikası'nın açılması ve kalkınma planlarının yapılması ya da işte e, birinci beş yıllık kalkınma planının yapılması, İzmir İktisat Kongresi'nin yapılması, bunların hepsi devletçilikle ilgilidir.
Laiklik ilkesine baktığımızda ise önce kelimeyi bilmemiz lazım. Laiklik nedir? Laiklik, eğitim, hukuk, yönetim gibi alanlarda devlet işlerinin herhangi bir dinin kurallarına göre değil, aklın, bilimin rehberinde yürütülmesine laiklik denir. Yani dinin devlet yönetiminden, devlet işlerinden geriye çekilmesi demektir. Buna göre devlet düzeni ve hukuk kuralları herhangi bir dine göre oluşturulmaz. Akıl ve bilimi referans alır. Bak burada hep zaten anahtar kelimeler geçiyor. Laiklik din ve vicdan özgürlüğü ile ilgilidir. Akılcılık, din ve devlet ayrımı, din ve vicdan özgürlüğü, bunlar yine neyle ilgili? Laiklikle ilgili anahtar kelimelerimiz. Akıl, bilim, rehberlik önemli. Saltanatın kaldırılması öncelikli olarak cumhuriyetçilikle ilgilidir. Ama e, halifeliğin din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasını sağladığından dolayı aynı zamanda dolaylı yoldan halifeliğe de gittiği için laiklikle ilgilidir. Halifeliğin kaldırılması öncelikli olarak laiklikle ilgilidir. Dolaylı yoldan cumhuriyetçilikle ilgilidir. İşte burada size verilecek metin çok önemli. Şeriye ve Evkaf Vekaletinin kaldırılması, Tevhid-i Tedrisat Kanunu, Türk Medeni Kanunu. Bakın Türk Medeni Kanunu biraz önce ne demiştik? Halkçılıkla ilgiliydi. Ama burada da bundan önce biraz da ileride anlatacağız. Bir sonraki videolarımızda anlatacağız. Türk Medeni Kanunu e, öncesi dini kurallara göre dayandığı için o kaldırılıp yeni kanun kabul edilmesi aynı zamanda laiklikle ilgilidir. Medreselerin kapatılması, tekke zaviyelerin kapatılması da yine laiklikle ilgilidir. Son olarak inkılapçılık. İnkılapçılık, çağın gerisinde kalmış tüm kurumların ortadan kaldırılması, yerine ilerlemeyi, gelişmeyi kolaylaştıracak kurumların getirilmesidir. Temel hedef nedir? Her yönüyle çağdaş toplum oluşturmaktır. Yani inkılapçılık dediğimiz zaman var olan e, kurumların, var olan düzenin yıkılıp yerine yepyenisinin getirilmesi demek. Bu yüzden önemli bir ilkedir inkılapçılık. Diğerleriyle ilişkilidir, direkt olarak ilişkilidir. E, kendini yenileyerek dinamik kalmasını imkan sağlamıştır. Dinamik yapı. Zaten burada da geliyor anahtar kelimelerimizi. Anahtar kelimeleri çağdaşlaşma ya da Mustafa Kemal Atatürk'ün tabiriyle muasırlaşma. Yenilik yapma, muasır medeniyet burada da bahsetmiş zaten. Bunlar o yüzden e, önemli anahtar kelimelerimiz. Aslında Atatürk'ün yaptığı bütün inkılaplar inkılapçılıkla ilgilidir. Yaptığı yeniliklerin hepsi inkılapçılıkla ilgilidir. Şunlar diğerleriyle e, verilmediğinden dolayı da e, kılık kıyafet inkılabı, takvim, saat, uzunluk, ölçü, ağırlık birimlerinin de ver, e, verilmesi, bunların değişmesi de inkılapçılıkla ilgili olarak söyleyebiliriz. Evet, bir dahaki e, videomuzda da e, siyasi alanda yapılan inkılaplar, hukuk alanda yapılan inkılaplarla devam edeceğiz. Bir dahaki e, videomuzda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın.